Evde krem peynir. 1 litre tam yağlı sütü tencereye boşalt. Tüpü aç. Karıştır karıştır karıştır. Kaynamaya geldiği gibi 4 çorba kaşığı limon suyunu dök içine. Hemen peynir oluşacak zaten. Bakın işte bu peynir.
Yine de taksi bir şey.
Peyniri süzgeçte süz. Peynir altı suyundan da biraz kaldır. Çıkan peyniri robota koy. Peyniri robota koyduktan sonra biraz tuz. Peynir altı suyundan da biraz koy. Güzelce robottan geçir. Bir kaseye boşalt. Ekmeğini ban. Bitti.